Yapıyorsunuz, iyisiniz değil mi? Evet, merhaba. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Ama tabii bizim de İnegöl adına heyecan duyduğumuz önemli bir proje bu. Ee, nihayet itibariyle insan o değil ki yaptığı işte iz bırakan, eser bırakan ya da hoş bir seda bırakan. Biz de bu gayretle tüm çalışma arkadaşlarımızla, tüm efendim şehrimizin dinamikleriyle hep birlikte el birliğiyle mücadelemize devam ediyoruz. E, burayla ilgili çok kısa kısa bilgiler vermek gerekirse e, aslında buraya geçmeden önce şunu ifade etmek isterim. Biz şu anda şehrimizin kuzey yakasındayız. Yani e, Bursa-Ankara Karayolu şehri tam olarak ikiye bölüyor. Tabii nüfusun artması, şehrin e, e, sosyal donatı alanlarına, bu tür rekreasyon alanlarına ihtiyacı olmasından dolayı biz de iki bin on dokuz yılının e, seçimleri öncesinde, Mart öncesinde e, beyanlarımıza bir Millet Bahçesi'ni de eklemiştik. Bugün e, buranın e, e, orman e, müdürlüğümüzden tahsisini aldık. Burası e, bal ormanı olarak geçiyor. E, tabii üzerinde bir miktar e, çam ağaç bitkisi var. Ancak tabii bu, bu kadar yetişebilmiş. Bunların inşallah yeni düzenlemelerle beraber üzerine yedi bin civarında daha ağaç ilavesi yapmış olacağız. E, tabii e, sulama hatları, bakım ve kontrolleri yapılıyor olacak ve daha e, serperen ağaçlar, peyzaj, bitki örtüsüyle burada daha güzel bir yaşam alanı ortaya çıkacak. Çocuk oyun alanları olacak. Tepe noktada bir gözlem kulesi olacak. Yaklaşık yirmi beş metre yüksekliği olan buradan e, kuleye çıkıp insanlar üç yüz altmış derece gözlem yapabilecekler. Yine bitki ve peyzaj çalışmalarıyla flora fauna alanı oluşturuluyor. Yaklaşık bin araçlık otoparkımız olacak. Yani bu alan içerisinde on iki metre, on iki metrelik yollar var. Bir de altı metrelik yollar var. on iki metrelik yol bütün araziyi sarıyor zaten. Bu alan içerisinde e, parklanma imkanı da olacak tamamen hat boyunca. Ama burada aynı zamanda bisiklet yolu ve yürüyüş yolları da olacak bu hatların içerisinde. Bir de altı metrelik tamamen yürüyüş yolu olarak ifade ettiğimiz yollar var. Bu yolların içerisinde de insanlar e, araçsız bir şekilde girip bu alanı, bu araziyi deneyimliyor olabilecekler. Otopark açısından da hem aşağıda giriş hattında geniş ve zengin bir otopark hem de e, arazinin içerisinde belli noktalarda otoparklar ve yol boyunca parklanılabilecek otoparklar olacak. Bir de yine arazinin kendi içerisinde de bir şelale yapısını, kaskatlı bir şelale yapısını oluşturmuş olacağız. Yürüyüş yolları ve bisiklet yollarından bahsetmiştim. Ee, yine e, çocuklarımızın ya da ailelerimizin buraya birlikte gelebilmesi için Adrenalin Park, Ekstrem Park adı altında son dönemlerde duyduğumuz Heyecan Park dediğimiz e, bir takım içinde fonksiyonların yer aldığı bir e, Eğlence alanı da olacak. Ee, yine e, seyir terasları oluşturulacak. Bu seyir teraslarından da güzel hem fotoğraf kareleri e, hem de güzel görseller elde edilecek. Amfi ve piknik alanları yaklaşık yüz yirmi beş civarında kamelya, kameriye dediğimiz tarzda yapıların yer aldığı, insanların gelip burada pikniğini yaptığı, dinlendiği e, güzel alanlar olacak. E, bunun haricinde ağaçlandırma ve peyzajda ilaveler gelecek. İfade etmiştim, yaklaşık yedi bin civarında yeni bu arazinin toprak analizlerini yaptırdık. E, buraya uygun ağaç ve bitki örtüsü ilave edilerek e, arazi zenginleştirilecek. Bir de İnegöl'de olmayan bir şey daha yapalım dedik. Görmüş olduğunuz su havzasının içerisinde e, belirli e, tespitler yapmaya çalışarak burada e, su üstü taşımacılığın, yani tekne gezintilerinin yapılabileceği, insanların e, farklı bir e, deneyim elde edebileceği bir çalışmayı da burada hayata geçirmek istiyoruz. D S ile bununla ilgili görüşmeleri yaptık. Başından sonuna kadar, başlangıçtan sona kadar yaklaşık beş kilometrelik bir hat. Gidiş geliş on kilometre olmak üzere e, tekneyle e, su üstü taşımacılığı da yapılabilecek. Bu da vatandaşımızın aslında İnegöl'de çok sahip olmadığı, deneyimleyemedi ama başka alanlarda mutlaka deneyimlediği bir çalışma olacak.
Eğitimlerini yapabilme adına açık hava kütüphanesi. Yani Kocaeli'de, Ormanya'da böyle güzel bir alan oluşturmuşlar. Yani çocuklar hafta içerisinde e, dersin bir
Yürüdüğümüz yol on iki metre olarak planlanmış bir yol. Ee, burada yan tarafta hemen e, duvarlar, bentler oluşturulacak. Tabii burada bisikletiyle gelip bisiklet de sürebilir. Ee, yürüyüş yollarından yürüyüş de yapabilir. Yani sürekli üst bölümde olanlar havuz kısmını görüyor olabilecek. Ancak bir de yukarıdan aşağıya bir kaskatlı şelale e, öngörüldü projenin içerisinde. Burada da küçük bir görselini görebiliyoruz. E, bu da dikkat çekecek. Etrafında da arkadaşlarımızın yapacağı çalışmalarla zenginleştirilerek güzel bir görsel alan çıkacak burada da inşallah. Su görüntüsünü de görüyoruz. E, şeyle beraber de, gözlem kulesiyle beraber de alana hakim bir alan olduğu için tamamını gözlem yapabileceğimiz bir imkan.